Vermek için evde mevlüt yani bir dua günü yapılıyor. Cihan Ertuğrul amcanın Efehan'ı kulağına ezan okuması için ve ismini söylemesi için konağa davet etti. Mukadder lohusa şerbeti yapıyor ve torununun Mukadder'in her dediğini yapması için dualar ediyor. Ben de Mukadder'i gözüm gibi izledim. Cihan ve Hançer odalarında aşklarını yaşıyor ama herkesin içinde Cihan Hançer ile hiç ilgilenmiyor. Cihan ve Hançer aşkı için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Mukadder bulduğu her fırsatta Hançer'i linçliyor, aşağılıyor. Metin ise her şeyi komedi filmi izler gibi mutlu bir şekilde izliyor. Cihan Hançer'i ve Efehan'ı korumak için Cemil'in konakta kalmasını istiyor. Cemil gerçekten de Hançer'i çok iyi koruyor. Hatta Cemil Mukadder'e laf sokup bir de susturuyor. Cemil Mukadder'e, Metin'e hatta Cihan'a bile hiç güvenmiyor. Cemil Efehan'ın yanından ayrılmayacağını ve Efehan'ın kaçırılabileceğini bile söyledi. Metin'in Efehan'ı gizlice alıp gittiğini gördük. Bu gördüğümüz sahne Hançer'in gördüğü bir kabus sahnesi olsun. Metin Efehan'a bir şey yapmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Metin Efehan'ı kaçıracak ama bu durum ilerleyen bir zamanda yaşanacak. Metin şu an için Cihan'ın seferi bulmasını engellemekle meşgul olacak. Mukadder ve Metin Cemil'i hiç ciddiye almıyor, dalga geçiyor. Ama Cemil birinin Hançer ve Efehan'ı tehdit edebileceğini söyledi. Cemil Hançer'i ve oğlunu koruyacağını söyleyince Mukadder öfke nöbeti geçirecek. Olga'nın Cemil'e hayran kaldığını öğrenen Derya kıskançlıktan çılgına dönecek. Ama biliyoruz ki Cihan hem oğlunu hem de Hançer'i canı pahasına her zaman koruyacak.